Ee, Ben de e, şeyden aldım, aynı paketten aldım.
Evet anneciğim.
E, ve bazı şey, yani ben depresyon ilaçları kullanıyordum. E, bunda gördüğüm faydayı ben depresyon ilaçlarından göremedim.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Ve ben çok çok daha yani korkularım vardı.
Ya.
E, o korkularım gitti. Şimdi ben tek başıma durabiliyorum elhamdülillah.
Ya.
Daha önce yeğenlerim bana bakıyordu. Hep sürekli onlar e, bana şey yapıyordu. Hizmetimde şey oldulardı. Şimdi ben tek başıma evde durabiliyorum. Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
O korku üzerimden kalktı elhamdülillah.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah.
Allah sizlerden razı olsun.
Amin, amin. Bana bu yetiyor. Ne yapacaksın? Ekmek olması oluyor. Dua olunca daha güzel oluyor. Elhamdülillah.